Selamlar izlenmeyen kanala hoş geldiniz. Ne haber? Nasılsınız? İyi, iyidir inşallah, keyifler yerindedir. Vallahi gece geç saate kaldım. Saat iki mi ne şu an galiba, bilmiyorum. Eve daha yeni gelebildim yani. Cidden hani işlerim vardı. Hani kendi işim ayrı var tabii ki. Bir de video çekiyorum üzerine. Hani cidden zor oluyor. Yani zaman ayırmak oyuna ekstra cidden baş ağrıtıyor yani. Ama sizler için değer diyorum. Hani siz de bu kardeşinizi üzmeyerek bir like'ı çok görmeyin bence. Bir like atmanız, bir de abone olmanız cidden, yani beğenip video abone olmanız zor olmamalı bence diye düşünüyorum. Çünkü bu kadar emek veriyorum. Saat yani gece ikide video çekiyorum, öyle düşünün yani. Ha, inanmıyorsanız da şöyle göstereyim. Şuraları sansürleyeceğim zaten. Saat iki buçuk şu an. Yani inşallah tek videoda çıkarırım diye düşünüyorum. Bakalım, karşı piklerde biraz gıcık ama oynayacağız inşallah. Alacağınız üzere nelerle uğraştığımı görün biraz diye diyorum açıkçası yani. <sighs> Bayağı geç geldim. Neyse. Şimdi bakalım videomuzu çekelim güzelce. Siz de izlemiş olacaksınız zaten. Artık yemeğinizi alıp izler misiniz? Ne yaparsınız bilmiyorum da. Bir like, bir beğenip abone olursanız cidden çok sevinirim. Bir de Instagram'dan falan takip etme isterseniz de buyurun. Sizi bekliyorum tabii ki de. Evet. Başlayalım bakalım. Bu arada beyler, e, yine kısa sürede bir T R'ye kasmak istiyorum. Zaten sezonun bitimine az kaldı. Bildiğim üzere. Kaç kaldı lan? E, kaç kaldı lan harbiden? otuz mu kaldı? yirmi dokuz gün mü? yirmi sekiz gün mü? Sonra sezon bitiyor galiba. Bakalım kısa sürede T R'ye çıkmaya çalışacağız. İnşallah çıkarız. Öyle bir hedefim var yani. Kısa sürede çıkmak yani. Yeni bir konsept aslında gibisinde getireyim dedim. Yeni farklı bir şey yapalım ki güzel atladı. Dövecek hatta dövdü de yani. Öldüm. Bu kadar hızlı beklemiyordum. Bunun W'su niye bu kadar hızlı yenilendi peki? Onu anlamadım. Ama uyulur bu. Bu ne demek lan? Hop, büyük minyon da gitti. G G. Sapık gergedan. Değil mi? Belli, bu oyunu anlayan bir tiplerden zaten de. Ben bu kadar hızlı ölmeyi beklemiyordum açıkçası. Abartma reis bence. <clears throat> Minyon vermeyecek büyük ihtimalle. Son vuruşta alalım en azından. Oyna diye bekliyorum şu an var abi. Oyna, oynasın diye bekliyorum. Güzel. Okey çalsam cidden ayıp olurdu yani. Bu arada ormanın killini almak çok büyük bir hakarettir beyler. Bunu söyleyeyim yani. Harbi söylüyorum, çok büyük hakarettir.
Biz de bu hakaretli yaptık. Orman main olduğumdan biliyorum. Yani birinin kilini almak, ormanın kilini almak yani cidden büyük ayıptır. Kasılmasını çok fazla derecede etkiler yani net. Net yani. Bu bilmiyor ki. <laughs> Güzel bir V S olsun ha kardeş. Diyorum ha. Ne diyorsun? Güzel. Taşıştır bayağı işime yaradı bu arada. Ben ona bir tane atıp yine ulti atıp kesmeyi deneyeceğim. Bu arada keserim diye düşünüyorum. Hadi oğlum. Hadi oğlum benim, bekliyorum. Hadi hadi. Geç şuraya. Ben çıkmayacağım. Bekleyeceğim seni. Sen çıkana kadar devam ki. Bakalım kim pes edecek. Harita görüşünü kolluyor. Yok ki kimse çıkmıyor. O da inat etti, ben de inat ettim. A F K uyarısı verdi lan. Hadi çık artık bu oğlum, hadi lan. Ben de bekleyeceğim valla, umurumda değil. En azından alıyorum buradan şeyimi. Jülün babaya gördüm. Gitsem keserdim aslında. <laughs> Valla bekleyeceğim, umurumda değil benim. Sabaha kadar beklerim kanka. <laughs> O da bekliyor, ben de bekliyorum. Adam manyaklığa bak ya. Bak sen iki bin üç yüz desin, ben üç bine gidiyorum şu an. <laughs> Hadi artık çık şurada. Hadi çık oğlum. Baba şey yapmıyor. Git git hadi üzerine git. Onu alamadık da neyse.
<laughs> Bilerek bekliyorum. Hadi çık oğlum ya. Çık şuradan bir patlatayım ağzını hadi. Bu çıkmaz ya. Yok, çok imkansız yani. Lan korkak tavuk seni. Biraz beklesene, oynayacağım. Görüş arıyorum sadece şu an. Oğlum bu adam neresi iki seviye oldu lan, yuh. <laughs> Bilmiyor bu. Ee, işte çabuk dalga geçmeyeceksin oğlum. Konuşsana hadi konuş. Konuş, bekliyorum ha. Ben sinir oluyorum böyle tiplere yani. Bilmiyorduk. Ulti bekletiyorum. Nesi var onun? Safı var. Hmm, sıkıntı. Saf ultiden çıkartıyor ya. Şunu da hop zınk hop zınk. Düştüm be, hadi oğlum. Düştü, güzel. Çok güzel, çok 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 güzel, çok. Abi bu kostümün efektleri cidden çok sağlam ya. Harbi söylüyorum, çok sağlam. Ee kardeş, demek ki dalga geçmeyeceksin her şeye, değil mi? Bunu öğrenmiş oldun. Bunu öğrenmiş olmuşsundur diye düşünüyorum kardeşim. Şuradan hemen güzel bir farm patlatak abi. Hop güm. Güm. Siz de şöyle hemen bir abone olduysanız hemen Allah razı olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Şimdi şu Cecilion bir tur daha onu kessem var ya çok güzel olacak da Pobis var. Keseyim mi seni uşağım, ne yaparsın burada?
<laughs> Aşırı güldüm ya. Allah'ım sen affet. Bu, bunun acısını nereden çıkaracağım ya? Bir maçta çıkaracak bunun acısını yani cidden. Yazmıyordu bir şey. Olmuyormuş değil mi kardeş? Ya ben çar zaten beceri çarı demiyorum. Kolsuz çarı. Yani mainciler kusura bakmayın. Öyle bir çar yani ne yapayım. Ama <laughs> yani ne diyeyim abi, kesiyor ya. Saçma şekilde kesiyor çarı ya. Oğlum nerf mi yemişti bu çarı? Ya bilmiyorum da nerf yedi diye bir duyum almıştım yani çok önceden. Öyle bir duyum sadece. Adam kaç kere? dört kesi. dört kere kestim. Kesin mi daha birkaç kesi? <laughs> Vallahi özür dilerim ya. Onu bilerek yapıyorum o yüzden. <laughs> Hayabusa'nın M V P'li almak lazım da bakalım düşecek mi? Düşmeye niyeti yok gibi gözüküyor ama. Kusura bakma Arlott yani ne yapayım? Bir kere daha geçmeyecektim ben de. <laughs> Altı etti. Daha keseyim mi? Abi boşu boşuna beni sinir ediyorsunuz yemin ediyorum ya. Bak abi bu adam her türlü bize M V P'liyi verdik gibi gözüküyor. Biraz kısa maç oldu ama ne yapayım? Bu seferlik böyle olsun beyler. Saat çok geç oldu ya. Yoksa ben var ya videoyu uzatırdım yani emin olun. Cidden uzatırdım sizler için de. Dediğim üzere yani cidden çok geç oldu bence saat o yüzden. Neyse onu da kestim bana yeter abi. Ölsem de zaten M V P'li alamayacağım biliyorum. yedi oldu. Sırf senin için yaptım biliyor musun kardeşim? Ha güzel kardeşim. Ya değil mi? Demek ki erken konuşmak olmuyormuş. Bu videoda izliyorsan kusura bakma ama sinir olduğumdan yaptım yani. Bittim abi. Bitmedi. Hayabusa, Hayabusa'yı bir kere düşürüm be. Bitti. Neyse. Video on dakikalık mı? on iki dakikalık mı? Ne oldu büyük ihtimalle ama bu seferlik böyle olsun beyler.
Tekrardan müzik zafere çıktım vay canına. Aynen. M V P aldı zaten her türlü. Evet, şu an bin sekiz yüz M R'dayız. Bakalım T L'ye çıkabilecek miyiz bilmiyorum. Deneyeceğiz beyler. Şu an üç bin beş yüz mü ne? İnşallah çıkarız, ne diyeyim. sekiz nokta iki aldım. Y V V ile aynı almışız bu arada. Adam on bir sıfır dört aldı ya. Belki o ikinci kili vermesin. Bak adam bir bir ölümü var. Ee, on bir asisti var. O ucudan sağlam asisti varmış lan Y V V'nin. yüzde yirmi hasar, yüzde yirmi dokuz, yüzde otuz hasar vay canına. Arlat kusura bakma, bronz alırdım sana ama. Neyse, bu videoda böyle olsun beyler. Neyse, kendinize çok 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 cici bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Adios, bay bay.